Merhabalar, miniklerimiz için diş fırçalamayı kolaylaştıracak eğlenceli bir aktivite. Haydi yapılışına geçelim. Bu dinozoru internette görmüştük. Kurgusunu biraz değiştirdik. Yapıştırdın mı? Gözlerini yapıştır. Dinozorumuzu çizdik. Süper. Diğer gözünü de yapıştır. Geldi mi yapışkan? Tamam. Bravo. Şimdi mavi kalemimizi alalım. Dinozorun dikenlerini boyayalım. Al bakalım mavi kalemini. Düzeltmeleri ben yaparım sana. Tamam, alta geç.
Fırlıyor.
Tamam. Şimdi bunun
Yeni yapıyor.
gözünü boyayalım şurayı.
Ben boyarım.
Hı?
Ben boyarım.
Sen yeşili boyayacağım. Ben gözlerini boyayacağım. Sen de yeşili boyayacaksın.
Yeşili.
Evet, bu bizim ortak çalışmamız. Bekle şimdi beni.
Ben yeşili neresini boyayacağım?
Bu aktiviteyi niye yapıyoruz biliyor musun Neptün?
Niye?
Hem seninle güzel vakit geçiriyoruz böyle, tamam mı? Hem de bu dinozorun dişlerini fırçalamayı öğreneceğiz.
Tamam.
Çünkü dinozorun dişleri çok kirleniyormuş, çok yemek yiyormuş. Şimdi dinozorumuzu Carioca'nın yeşil boyasıyla boyuyoruz. Bunu el işi kağıdıyla da yapılabilir ama vakit geçsin diye biz bu şekilde uygun gördük. Yukarıya doğru da boyayabilirsin birazcık. Şuraya doğru da boyayabilirsin. Tamam, birazcık boya al. Yavaş yavaş. Yavaş. Aferin sana. Çok güzel oldu sence?
Evet.
Evet, şimdi dişlerini yapıştıracağız.
Tamam. Hadi bakalım.
Kuru fasulyeleri yapıştırmaya geçiyoruz.
Tamam. Neptün. Bunları bak böyle sıra sıra diz. Bence biz şöyle mi yapsak Neptün?
Hı?
Bak ver bana yapıştırıcıyı anneciğim. Bak ver. Ben sana şöyle yapayım, tamam mı?
Tamam.
Buraya yapıştırıcı dökelim.
Öyle olmaz.
He, sen üstüne dişlerini yapıştır. Hadi bakalım. Sıra sıra sen dişlerini yapıştır. Bu daha kolay olacak bizim için. Kocaman kocaman dişleri olsun. Şöyle bir tane sana örnek gösterebilir miyim? Bak şöyle koyabilirsin. Bir tane de böyle koyabilirsin. Gördün mü?
Evet.
Al. Al dişlerini böyle sıra sıra yapıştır. Döktüm oğlum. Bak buraya koyar mısın? Evet. Oldu mu?
Hadi. Evet.
Tamam. Şu dişi düzeltelim çünkü yamuk olmasın dişler. Bak bunun üstün altına da bir diş koy.
Koyacağım dur. Ama dinozorların ağzında hiç olmaz ki.
Olur. Çok dişleri var dinozorların. Wow yapıyor ya T-Rex.
T-Rex.
Evet. Yapıştır. Koy fasulyelerin hepsini.
Ne oldu? Oldu.
Bir tane de ben alayım şöyle.
Yüz öküzü gibi oldu.
Ay yapıştıramadım, özür dilerim. Çarpık çırpık dişleri varmış. Hı?
Evet.
Evet baksana.
<laughs>
Hadi sen de yapıştır. Sen de buradan başla devam et. Yapışkan buraya döktüm.
Yapışır olmaz. Ona yapışır.
Yapışkanı bitti.
Bitmiş olabilir yapışkanı. Çıkmıyor, kurumuş olabilir. Gel gel hadi çabuk, bitiyor çabuk. Çabuk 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 hadi. Yapıştır dişleri, koy buraya. Evet evet hadi çabuk çabuk. Kim bitirecek bakalım. Hadi al bunu da yapıştır çabuk. Çabuk yapıştır dişleri. Hadi hadi iki tane daha koy şuraya şuraya.
Yapıştırdım.
Hadi.
Hayır.
Evet evet evet.
Hayır.
Tamam o zaman ben yapıştırayım. Çünkü bu dinozorun çok dişleri varmış.
Hı.
Wow. Bakar mısın? Şahane oldu. Teşekkür ederim. Şimdi diş fırçasını alalım. Dişlerini fırçalayalım.
Şakacıktan.
Evet. Sen nasıl dişlerini fırçalıyorsun? Göster bakalım bana. Evet. Şimdi onun da dişlerini fırçalayalım. Evet, Neptün dinozorun dişlerini fırçalıyor. Tertemiz olacak dişleri. Oh, bembeyaz oldu. Teşekkür ederim. Bana el sallar mısın?